Oyunza kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasılsınız bakalım? Tabii ki de harika eğlenceli bir bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Ve bakın nereye gidiyoruz. Evet, bakın nereye gidiyoruz. Of, bu da ne böyle ya? Vay be, ne kadar renkli harika bir yere geldim böyle. İnanamıyorum arkadaşlar ya. Burası neresi böyle? Gerçekten çok güzel bir yere benziyor. Aa, bakın burada küçücük bir güzel evim var. Hayda arkadaşlar, ne kadar zor bölüm yapmışlar böyle ya. Tabii ki bize zor yok arkadaşlar. Biz var ya hepsini ustalıkla geçeriz. Ama bunu değil. <laughs> Tamam, baştan başlayacağız. Bu sefer çok daha dikkatli olacağım. Hadi bakalım dostum. Hadi kalk gidelim. Şimdi arkadaşlar önce bunu tuttum. Hop tuttum şöyle. Çekiyorum kendimi. Çek dostum çek. Aferin, sen başarırsın bu işleri. Hop buradan buraya zıpladım. Hop buradan buraya zıpladım. Hop buradan buraya zıpladım. Ya dostum ya, az daha düşüyordun yine ya. Üf. Bu sefer gerçekten çok iyi zıpladın. Tamam, bu sefer çok dikkatli olacağım. Koş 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 koş, zıpla. Aa, burası kafeymiş. Yani bu kafe benim mi yoksa? Of, çok iyi. Gerçekten burayı sevdim. Ama kapısı açılmıyor ya. Bu kafe nasıl benim o zaman? Demek ki bu kafe benim değil arkadaşlar. Karıştırmışım benim kafeleri. Aa, burada bir salıncak var. Bakalım sallanacak mı? Şöyle hop. Ay, ayağıma bir şey takıldı. Şöyle dur, salıncağa çıkayım arkadaşlar. Bakın bakın nasıl sallanacağım. Bakın. Hop tuttum. Şimdi çıkacağım üstüne. Çık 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 dostum. Woohoo! Sallan. Gerçekten de çok eğlenceli ya. Aman dikkat, böceğe basma. Of, son anda tuttum ve işte geçmeyi başardık arkadaşlar. Bu performansa bir beğeni gelmez mi ya? Bir beğeni ve abone olma gelebilir arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz böyle çok daha fazla video istiyorsunuz diye düşünüyorum. Ve bu tarz videolardan daha fazla gelir. Olamaz ya. Beni konuşturdunuz arkadaşlar. Gördünüz mü? Düştüm. Tamam. Şimdi herkes beğenileri gönderdiyse ve Oyunza kanalıyla ilk defa karşılaşanlar abone olduysa ben devam ediyorum. Şöyle çıktım. Hop buradan geçtim. Harika dostum ya. Gayet güzel gidiyorsun ha. Aferin aferin, hiç tutma etrafa, hiç tutma bakayım gidebilecek misin? Tutmadan gitme challenge. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Tabii ki burada tutmam gerekiyor. İşte budur ya. Dostum sen ne yaptın böyle? Yani sen bayağı iyi oynuyorsun ha. Çok çok iyi bir performans geldi arkadaşlar. Şimdi diğer bölümle devam ediyoruz. Bakın 3. bölüme geldik. Aman bu ne ya? Bu ne ya? Buradan zıplaya zıplaya mı gideceğim ben şimdi? Hop hop, aman dostum dikkatli ol. Şöyle hop, ama burada çok uzun yapmışlar ya. Burası git git bitmez ki. Ben şimdi böyle yürüyecek miyim buraya böyle takır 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 takır. Bakın bir aşağı bir yukarı. Bakın nasıl yürüyorum. Bir aşağı bir yukarı. Bir aşağı bir yukarı. Aman dostum dikkatli ol ha. Başım dönmeye başladı şu anda. Evet evet evet. Burada tatlı tatlı tavuklar var. Merhaba tavukçuk. Bak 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 bak. Ay tavuk vardı arkadaşlar, kızdı galiba bize. Şimdi şuradan geçelim. Aman salıncak bana çarpma dostum. Aa, şurada bir tane daha varmış.
Başka tavuklar da var. Gerçekten çok güzel. Burası neymiş şimdi bir bakalım arkadaşlar. Oo, acayip bir platform. Buradan geçmemiz lazım sanırım. Hadi bakalım zıplayalım. Hop, aman dostum sakın bana çarpma. Bunlar ne böyle? İleri doğru hareket ediyor. Şöyle hop, aman dostum ne kadar hızlı gidiyormuş bunlar. Hadi dostum çok iyi gidiyorsun. Çok iyi gidiyorsun. Sakın pes etme. Aman aman az daha düşüyordum ha. Sakın pes etme. Sakın pes etme. Ay of, son anda ha. Hop. İşte tamam. Bu işte tamam arkadaşlar. Gayet harika. Süper bir performansla bu bölümü de geçmeyi başardık. Bakalım önümüzde bizi neler bekliyor. Aa, bir tramvay yolu. Hop. Daha doğrusu tren yolu. Ama bu tren yolunda bir acayiplik var. Tren yok arkadaşlar. <laughs> O yüzden yürümemiz lazım. Bu ne acayip bir yol ya. Tren yolu var ve benim yürümem mi lazım? Bu ne acayip acayip oyunlar arkadaşlar. Şimdi şöyle zıplaya zıplaya gidiyor. Aman dostum boşluk varmış. Bak buraya boşluk koymuşlar. Tuzak. Neyse ki ben bu tuzağa kanmadım arkadaşlar. Ve şu anda devam ediyoruz. Gerçekten harika gidiyor şu ana kadar. Sadece bir iki kez falan yandık ama onlar da olsun yani. Bir şey olmaz. Onlar da nazarlık diyelim. Hadi dostum zıpla, zıplayarak git, zıplayarak git. Yürümek sıkıcı. Evet zıpladık. Şimdi arkadaşlar bizi acaba neler bekliyor? Gerçekten çok merak ediyorum. Buralarda neler var? Oo, kayıklar var. Bir denize geldik. Burası da nedir? Burası böyle bir sahne gibi sanırım. Aman dostum ya, nereye getirdin bizi? Nerelere geldik böyle? Şöyle bakalım etrafa, hiçbir şey yok. Şurada bir sahne var. Şurada bir platform var. Şu platformdan bakıp galiba planlarımızı yapabiliriz arkadaşlar. Bakalım yükseklerden neler görünüyor. Şöyle çıkıyorum. Şöyle dikkat dikkat dikkat, hop bir de buraya zıpla. Oo, koş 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 koş. Bunlar ne arkadaşlar, böyle acayip acayip hareket ediyorlar ya. Hiç anlamadım gerçekten. Ama burayı geçmeyi başardık. İşte benim anladığım o. <laughs> Haha. Süper arkadaşlar, burayı geçtik. Şimdi sıra diğerinde. Koş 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 koş, hop zıpla bakalım. Ay bunu da nasıl koymuşlar böyle arkadaşlar. Son anda tuttum. Şöyle hop. Aman dostum sakın düşme sakın. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Buradan çıkabilir miyim ya? Hop. Aha buldum. Şu sandalla karşıya geçeceğim. Çok mantıklı. Yani biliyordum ama yolumu görmek çok iyi oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle zıplayacağım sandalıma. Hadi dostum gidiyoruz. Hoppa. Aman dostum dikkat et, bak düşüyordun ha. Şöyle hop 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 hop. Biraz önceden dışarı çıkıp itmem lazım arkadaşlar. İteceğim. Sonra içine zıplayacağım. Nasıl fikir? Bence var ya süper fikir. Süper. Süper fikir. Aynen de öyle yaptım. Şöyle gel bakalım dostum. Oo, burada bayağı deniz dalgalı arkadaşlar. Bakın akıntı var. Akıntı olduğu için de biraz yamuk yumuk gidiyor benim kayık. Aman dostum bak dikkatli ol. Sakın yamuk yumuk gitme ha. Ay az daha düşüyordum ha. Aman dostum sakın düşme. Kay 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 kay.
Çok güzel. Çok güzel. Bence var ya şu ana kadar harika gidiyoruz ha. Çok güzel. Harika. Hadi dostum it it it. İt biraz daha, it biraz daha, süper be. İşte budur. İşte biz bu oyunu başardık arkadaşlar. Şimdi hemen yukarıya doğru çıkalım. Bakalım yukarıda bizi neler bekliyor. Ya var ya bunda acayip şeyler oynadık ya. Çok güzel oldu gerçekten. Şimdi bakalım yukarılarda neler var. Gerçekten çok merak ediyorum ya. Siz de merak ediyor musunuz? Hadi bakalım yazın da görelim kimler merak ediyor. Şöyle çıkacağım. Ayda ben buradan çıkamam ki ya. Bunu nasıl böyle zor yapmışlar. Şöyle hop tutayım. Aman dostum ellerim kayıyor. Nasıl tutacağım ben bunu? Hop. Hadi dostum yaparsın yaparsın. Şöyle sol sağ. Ah olmadı. Sol sağ hop at yukarı elini. Şimdi çek kendini yukarı. Çek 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 çek. Olamaz. Bu ne ya? Oyunu resmen baştan başlattılar. Şöyle biraz yukarı, aşağı bakayım. Üf, aşağı bakmayacağım. Aşağı bakmaktan vazgeçtim. <laughs> Şimdi şöyle zıplıyorum. Zıpla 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 zıpla. Hadi dostum zıpla. Gayet güzel gayet güzel. İşte bu kadar be. İşte bu kadar. Tamam hop. Şöyle de zıpladım. Vay, son bölüme geldik galiba. Öyle mi dersiniz arkadaşlar? Sizce burası son bölüm mü? Hemen gelin bakalım burası son bölüm mü? Acaba burada neler var? Şöyle buradan mı girsem yoksa kapıdan mı? Neyse kapıdan girelim. Kibar olalım. Bu ne ya? Kapı hareket ediyor. Kapı hareket ediyor arkadaşlar. Acayip bir kapı yapmışlar buraya. <laughs> Haha. Kapı hareket ediyor dostum. Açacak mısın kapıyı? Zorla mı gireyim? Aman arkadaşlar kapı açılmıyor. O yüzden diğer taraftan girmem lazım. Hop merhaba, kapı açılmıyorsa ben de buradan girerim. <laughs> Şimdi hemen şuradan yukarı çıkacağız arkadaşlar. Acaba burada bizi ne bekliyor ya? Gerçekten çok merak ediyorum ha. Ne var, oyunun sonu mu var burada? Şöyle çıktım. Bakalım. Hop buraya da zıpladım. Aman dostum dikkat. Aha burada bir şey var. Burada bir kapı var. Hemen bu kapıyı açıyorum. Bu da ne? Bu da ne arkadaşlar? Evet galiba oyunun sonuna vardık arkadaşlar.